Kimsin sen?
Aradığınız kişiyim.
Biz aradığımızı bulduk. Sen ne arıyorsun?
Bir parça huzur.
Bak aslanım. Bir erkeklik yapar buraya düşersin. 40 karılık yapar dışarı çıkamazsın. Şimdi erkek erkeğe konuşalım. Maksadın ne? Almanya'dan gelip burada her taşın altından çıkıyorsun. Savcı öldürtüp kamyon şoförleriyle suikast planlıyorsun. Bir de elini kolunu sallayıp ortalarda geziniyorsun. Söyle bakalım şimdi. Kimin için çalışıyorsun?
Türkiye'de bu dediklerini yapacak adam var mı?
Yoktu. Seni ithal ettik çok şükür.
Ya sizi hayal kırıklığına uğratmak istemem. Ama ne savcıyı ben öldürttüm, ne de bahsettiğiniz kamyonla bir alakam var.
Niye takip ediyordunuz o zaman o arabayı?
Kendimi aklamak için. Her şeyi yapan tombalacı. Ancak bütün ihaleler bizde kaldı. Adam İstanbul'un göbeğinde 32 kişi öldürttü. Kimse ona sen kimin adamısın diye sormadı. Sen şimdi müdür bey bana diyorsun ki kimin için çalışıyorsun? Tabii ki kendim için çalışıyorum. Ne yani? Tombalacı Mehmet'in öldürttüğü savcının cezasını da ben mi çekeceğim?
Tombalacıyla sizin ne alıp veremediğiniz var?
Çağır ona sor.
Hadi senin güzel hatırın için onu tombalacıya sorayım da... Elinde iki otomatik makine, DGM'nin önüne, savcıyı korumaya mı, tombalacıyı öldürmeye mi gitmiştin?
O silahlarla kuş vuramazsın müdürüm. Bu kadar büyük işleri yaptığımı iddia ediyorsun da... Elimde o silahlarla savcıyı öldürüp oradan kaçabileceğimi nasıl düşünürsün?
Aslanım, zaten kaçtın.
Öldürmediğim için kaçtım.
O zaman niye kaçtın?
Derdimi anlatmak için.
Müdürüm, şahsı savcı bey istiyor.
Sorguda olduğunu söylemediniz mi?
Söyledik müdürüm. Ama emir verdi getirin dedi.
Git bakalım. Biz seninle daha çok dertleşiriz.
Memnuniyetle müdürüm.
Polat, ne kadar zıplarsan zıpla, bu İstanbul'un en yüksek tepesi Gayrettepe. Senin gibilere buradan ötesi yok.